Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere çok güzel bir tarifle geldim. Bunu tarifi yıllar önce paylaştığımda kaydet rekoru kırılmıştı ve çok beğeni, güzel geri dönüşler almıştım. Bugün bunu sizlerle de paylaşmak istedim. Mutlaka deneyin, tavsiye ediyorum. Ölçüsü asla şaşmayan harika bir tarif. Şerbetini tam çeken, ağızda dağılan çok güzel bir şekerpare tarifi. Mutlaka deneyin diyorum. Ayrıntıları kaçırmamak için videomun sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Bunun için sizi bekletmeden tarife geçelim. Yoğurma kabımıza 125 gram tereyağı veya margarini alıyoruz. Üzerine orta boy 2 tane yumurtamızı koyup elimizde güzelce homojen bir kıvama gelinceye kadar karıştıralım. Yarım su bardağı pudra şekerimizi ilave edip karıştıralım yine. 2,5 su bardağı, pardon, 2,5 yemek kaşığı irmiğimizi de koyup karıştırdıktan sonra yaklaşık 2 su bardağı unumuzu da koyduktan sonra yine karıştırıyoruz. Un miktarını size bırakıyorum. Ben 2 su bardağı kullandım ama kalitesine göre ve içerisindeki yumurtanın büyüklüğüne göre ölçü değişebilir. Kontrollü koyalım lütfen. Bir paket vanilyamızı ve bir paket kabartma tozumuzu da koyduktan sonra ele yapışmayan yumuşak bir hamur yoğuruyoruz. Kıvamı bu şekilde olacak. Elimizle bu şekilde cevizden biraz daha büyük parçalar koparıp yuvarladıktan sonra tepsimize diziyoruz. İsterseniz parmağınızla veya herhangi bir mesela oklavayla ortasına bu şekilde delikler açıyoruz. Tepsimize diziyoruz. Bütün işlemi bitirdikten sonra 180 derecede fırında üzeri kızarıncaya kadar fırında pişiriyoruz. Şerbetimiz için 2,5 su bardağı şeker, 3 su bardağı su. Tenceremizi ocağa alalım. Kaynamaya başladıktan sonra bir dilim limon attıktan sonra bir 5 dakika kaynatıp soğumaya bırakalım tatlımızı. Pişen tatlımız sıcak, şerbetimiz soğuk olacak şekilde üzerine döktüm. Tavsiyem birkaç saat, en az birkaç saat ama bir gece beklerse çok çok daha güzel olacak, şerbetini çekecek. Bu şekilde servis yapmanızı tavsiye ediyorum. Ama 3 saatte yaklaşık yeterli olacaktır. Gördüğünüz gibi şerbetini tam çekti. Kıvamı, lezzeti muhteşem oluyor. Yıllardır yaptığım tariftir ve her yiyenin mutlaka tarif sorduğu bir güzel tatlıdır. Mutlaka tavsiye ediyorum. Evet, bir videonun daha sonuna gelmiş oldum. Destek amaçlı eğer kanalıma abone olursanız, beğeni yaparsanız ve güzel yorumlarınızı videomun altına yorum yaparsanız çok sevinirim destek amaçlı. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun diyorum. Hoşça kalın.